Ceren'in lezzet dilimlerine hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi yapıyoruz. Bir kavanozun içine bir paket maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık suyu katıp karıştırıyoruz. Kavanozu kapatıp mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Maya aktifleşince bir kabın içine alıyoruz, ardından bir su bardağı ılık su ekliyoruz, sonra unun içine iki tatlı kaşığı tuz katıyoruz, karıştırıyoruz. Kaba unu da ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Streçleyip bir saat mayalandırmaya bırakalım. Mayalanan hamuru tezgaha alıp bir ila iki dakika daha yoğurarak toparlayalım. Hamuru iki eşit parçaya bölelim ve beze haline getirelim. Şekillendirmeye geçmeden önce hamurları on ila on beş dakika tekrar mayalanması için bekletelim. Ardından pideleri şekillendirebiliriz. Fırın tepsimize yağlı kağıt koyalım. Hamurlardan birini tepsiye koyalım, elimizle bastırarak hamuru açmaya başlayalım. Hamurumuzu tepsi genişliğinde açalım. Parmak uçlarımızla önce kenarlarına bastırarak daire şekli verelim, daha sonra orta kısma çizgi çizgi olacak şekilde bastıralım. Bastırdığımız yerlerin üzerinden iki üçüncü defa geçelim. Üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu ve susam serpelim. İkinci hamura da aynı işlemi yapalım. Önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Pişince fırından çıkarıp soğuyunca servis edebilirsiniz. Deneyecek herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.